on altıncı yüzyıldayız, Osmanlı İmparatorluğu'nun zirve dönemi. Ama bu kez kılıçlardan, fetihlerden değil, yıldızlardan, mekanik harikalardan ve akıl almaz bir trajediden bahsedeceğiz. Bu, birbiriyle çelişen iki dev gücün hikayesi aslında. Bir yanda bilimin ve mühendisliğin sınırlarını zorlayan inanılmaz bir deha, diğer yanda o dehayı yok eden toplumsal bir korku. Gökyüzüne uzanma arzusunun nasıl bir anda yerle bir edildiğini, aynı yüzyılda hem zirvelerin hem de en derin çukurların nasıl bir arada var olabildiğini anlamaya çalışacağız.
Kesinlikle öyle. Bu sadece bir binanın hikayesi değil. Bu deha ile cehaletin, ilerleme arzusuyla statükoyu koruma içgüdüsünün aynı anda, aynı şehirde, hatta aynı sarayda verdiği bir savaşın öyküsü. Ve sonuçları sadece bir rasathanenin yıkımından çok daha öteye gidiyor. Bilimin aslında ne kadar kırılgan olabileceğinin de acı bir kanıtı.
Bu yolculukta aklınıza takılanları, size bu nasıl olabilir dedirten anları bizimle yorumlarda paylaşırsanız sohbetimiz daha da zenginleşir. Bu bilgi yolculuğunun devamını kaçırmamak için kanalımızı takip etmeniz de bizim için en büyük motivasyon. O zaman başlayalım. Her şeyin merkezindeki fikir. İstanbul'da Meraga ve Semerkant gibi devlerin mirasını taşıyacak, hatta belki onları geçecek bir rasathane kurmak. Bu devasa vizyonun arkasında kim var?
Bu fikrin merkezinde tek bir isim var, Takiyüddin. Ama Takiyüddin saraya gelip benim harika bir fikrim var diyen herhangi biri değil. Bu çok önemli. Kendisi zaten Şam ve Kahire'de ün kazanmış, matematik, astronomi, optik, mekanik gibi alanlarda kendini kanıtlamış komple bir bilim insanı. Yani İstanbul'a büyük bir birikim ve inanılmaz bir kredibiliteyle geliyor. Bir proje sunuyor ve o projenin altını dolduracak donanıma sahip.
Anladım. Yani Sultan üçüncü Murat'ın karşısına çıktığında eli boş değil, arkasında devasa bir kariyer var. Peki Sultan'ın bu projeye evet demesi, bu o dönem için sıradan bir karar değil, muazzam bir yatırım ve ileri görüşlülük göstergesi olmalı. Onu ikna eden neydi? Sadece Takiyüddin'in şöhreti mi, yoksa bir tür prestij projesi miydi bu?
İkisi de muhtemelen ama kaynakta bu konuda çok ince ve kritik bir not düşülmüş. Sultan üçüncü. Murat için diyor ki, bu pahalı rasathaneyi yaptıracak kadar zeki.
Bu projenin potansiyelini, imparatorluğa katacağı prestiji ve bilimsel değeri anlayabildiğini gösteriyor.
Tamam, bu iyi bir başlangıç. Bir liderin vizyonunu gösterir.
Evet ama cümlenin devamı her şeyi değiştiriyor. Ancak değerini sonuna kadar takdir edecek ve onu koruyacak kadar basiretli olmadığı belirtiliyor. İşte bu cümle hikayenin trajik sonunun adeta bir özeti. Sultan projeyi başlatacak zekaya sahip ama onu siyasi entrikalara, toplumsal baskılara ve hurafelere karşı sonuna kadar savunacak o derin öngörüden maalesef yoksun. Başlatmak başka, fırtınalar çıktığında arkasında durmak bambaşka bir şey.
Ve anlaşılan o ki fırtına çok sert esmiş. İşte en can alıcı noktaya geliyoruz. Her şey yolunda gidiyor, sultan destekliyor, dönemin en iyi aletleri yapılıyor, inanılmaz bir deha işin başında. Bu kadar büyük umutlarla kurulan dönemin en ileri bilim merkezi nasıl oldu da kuruluşundan sadece birkaç yıl sonra yıkıldı? Yani sultanı bu kadar keskin bir U dönüşü yapmaya iten ne olabilir? Mantığım almıyor.
Çok acı ve akıl almaz bir şekilde en verimli olacağı dönemde yerle bir ediliyor. Süreç sultanın kulağına fısıldanan dedikodularla başlıyor. Takiyüddin'in saraydaki rakipleri ve etrafındaki bazı fanatik danışmanlar yavaş yavaş sultanı zehirliyor resmen.
Ne gibi gerekçelerle, yani bilimsel bir kurumu yıkmak için sunulabilecek argüman ne olabilir ki? Şaka gibi olmalı.
Öne sürdükleri gerekçe tam bir felaket. Rasathanenin uğursuzluk getirdiği, meleklerin bacaklarına bakıldığı, gökyüzünü bu kadar yakından incelemenin felaketlere yol açacağı propagandası yapılıyor. Hatta o yıl yaşanan veba salgını ve bir kuyruklu yıldızın geçişi gibi olayların sebebinin bu gökyüzünü rahatsız etmek olduğu fısıldanıyor sultanın kulağına. Yani bilim günah keçisi ilan ediliyor.
Peki bu motivasyonun altında sadece dini bir fanatizm mi var, yoksa işin içinde daha dünyevi şeyler? Mesela Takiyüddin'in parlayan yıldızına ve projesine ayrılan devasa bütçeye duyulan bir kıskançlık da olabilir mi? Bir güç mücadelesi gibi kokuyor.
Kaynak doğrudan isim vermese de Şeyhülislam ve çevresindeki bazı kişilerin etkili olduğunu ima ediyor. Burada saf bir dini kaygıdan çok bir güç mücadelesi ve kıskançlık olduğu aşikar. Takiyüddin sarayda parlayan yeni bir yıldız ve bu mevcut dengeleri sarsıyor. Onun projesine aktarılan devasa kaynaklar başkalarının gözüne batıyor. Ve sonunda o meşhur son darbeyi vuran argümanı kullanıyorlar.
Nedir o argüman?
Gökyüzünün sırlarına bakan kavimlerin sonu hep felaket olmuştur şeklindeki argüman. Zaten batıl inançlara yatkın olduğu anlaşılan sultanı ikna etmeye yetiyor. Ve Kaptanı Derya Kılıç Ali Paşa'ya donanma gemileriyle rasathaneyi topa tutarak yerle bir etme emri veriliyor.
Bir saniye, yani devlet kendi donanmasına, kendi en ileri bilim merkezini yıktırıyor.
Bu kendi beynine kurşun sıkmak gibi bir şey. Üstelik bu olaya tanıklık eden bir yabancı da var. Kaynakta adı geçen Alman seyyah Salomon Schweiger'ın notları var, değil mi? O ne diyor bu konuda?
Evet, Schweiger'ın yazdıkları olayı daha da trajik ve karmaşık hale getiriyor. Çünkü sadece içerideki düşmanlığı değil, aynı zamanda dışarıdan gelen küçümseyici bakışı ve bilimsel rekabeti de belgeliyor. Schweiger, Takiyüddin için melun ve zavallı bir adam gibi inanılmaz aşağılayıcı ifadeler kullanıyor. Hatta onun astronomiyi Roma'da bir matematikçinin uşağıyken öğrendiğini iddia ediyor ki bu tamamen uydurma ve iftira.
Bu çok ilginç. Demek ki mesele sadece içerideki bir cehalet hikayesi değil, aynı zamanda Avrupa'dan da bu başarıyı küçümseyen, karalamaya çalışan bir bakış var. Bu o dönemki bilimsel rekabetin ne kadar çetin olduğunu gösteriyor. Takiyüddin hem içerideki kıskançlıkla hem de dışarıdaki bu propagandayla mücadele etmek zorunda kalmış.
Aynen öyle. Bu notlar bize rasathanenin yıkımının sadece yerel bir trajedi olmadığını, uluslararası bir bilimsel güç mücadelesinin de bir parçası olduğunu gösteriyor. Takiyüddin'in projesi başarılı olsaydı Avrupa'daki bilim merkezlerine ciddi bir rakip olacaktı.
Bu yıkımı ve arkasındaki dinamikleri düşünmek gerçekten sarsıcı. Ama ironik olan şu ki, bir kurumu yıkabilirsiniz ama bir zihniyeti, o üretken dehanın kendisini tamamen yok edemezsiniz. Takiyüddin'in mirası sadece bu enkaz değil, kaynak onun inanılmaz bir mühendislik dehası olduğuna da özel bir vurgu yapıyor.
İşte burası gerçekten büyüleyici. Rasathanenin gölgesinde kalmış ama belki de ondan bile daha devrimci icatları var. Onun teoriyi pratiğe dökme yeteneği inanılmaz. Kaynağımıza göre muhtemelen astronomik gözlemlerde hassas zaman ölçümü için saati bir araç olarak kullanan ilk bilim insanı.
Bir saniye, bunu biraz açalım. Saati bir araç olarak kullanmak ne demek? Zaten zamanı ölçmüyorlar mıydı?
Ölçüyorlardı ama nasıl? Gecenin kaçıncı saati olduğunu anlamak için yıldızların konumuna bakıyorlardı. Yani zaman gözlemin bir sonucuydu. Bir yıldıza bakıp tamam gökyüzünde bu noktada demek ki gecenin üçte biri geçti diyorlardı. Takiyüddin'in yaptığı ise tam tersi. Saati alıp gözlemin bir girdisi haline getiriyor. Elinde saniyeleri ölçebilen mekanik bir saat var ve diyor ki tam olarak saat yirmi iki on dört ve otuz beşinci saniyede şu yıldız tam olarak şu koordinattaydı.
Bu evrenin fotoğrafını puslu bir camın arkasından çekmekle dört K çözünürlükte zaman damgasıyla çekmek arasındaki fark gibi bir şey.
Harika bir benzetme. Tam olarak bu.
Bu astronomi felsefi bir sanattan ölçülebilir, tekrarlanabilir, veriye dayalı modern bir bilime dönüştüren dev bir adımdır. Gözlem hassasiyetini ve güvenilirliğini kat be kat artırıyor. Bu zihinsel sıçrama, rasathanenin kendisinden bile daha önemli olabilir.
Muazzam bir zihinsel devrim bu. Peki ya diğer mekanik aletler? Mekanik aletler üzerine yazdığı bir kitaptan da bahsediliyor. Bu adam tam bir mühendis.
Tam bir mühendislik hazinesi o kitap. Örneğin nehir akıntısıyla çalışan altı pistonlu bir su pompasını tarif ediyor. Bu, kendisinden yaklaşık üç yüz elli yıl önce yaşamış büyük mucit El Cezeri'nin meşhur iki pistonlu sisteminden çok daha ileri bir teknoloji.
Peki iki pistonla altı piston arasındaki pratik fark ne? Neden bu kadar önemli bir gelişim? Sadece daha mı fazla su basıyor?
Fış fış şeklinde. Ama altı pistonlu bir sistem, pistonların birbiri ardına devreye girmesiyle adeta modern bir musluk gibi kesintisiz ve güçlü bir su akışı sağlar.
Anladım. Yani bu sadece bahçe sulamak için değil. Bu sürekli ve güçlü bir su akışı demek. Bu ne anlama gelebilir o dönem için?
Bu, belki de dönemin hamamlarını sürekli sıcak suyla beslemek, sanayi öncesi atölyelerde su gücüyle çalışan çarkları çok daha verimli döndürmek için kullanılabilecek bir güç demekti. Bir nevi on altıncı yüzyılın hidroelektrik santralinin temelini atıyor gibi bir şey. Bu sadece bir çizim değil, bir altyapı devriminin potansiyeli.
Peki bu pompalar gibi icatlar teoride mi kalmış yoksa uygulamaya geçmiş mi? Yani bu deha sadece kağıt üzerinde mi parlıyordu?
İşte bu çok iyi bir soru. Kaynaklarda bu pompaların İstanbul'da kurulup kullanıldığına dair net bir kanıt yok. Ancak tasarımların detay seviyesi bunların sadece birer fantazi değil, uygulanabilir mühendislik projeleri olduğunu gösteriyor. Belki de rasathanenin yıkılmasıyla birlikte bu tür projeler içinde siyasi ve finansal destek ortadan kalktı.
Ve buhar gücü de var değil mi? Genelde sanayi devrimiyle özdeşleştirdiğimiz bir teknoloji. on altıncı yüzyılda buhar gücü mü?
Evet, bu da çok şaşırtıcı. Kitabında biri su buharının itme gücüyle, diğeri ise bacadan çıkan sıcak havanın yükselmesiyle dönen iki farklı mekanik kızartma şişi tasarlıyor. Özellikle sıcak havayla dönen versiyon, yani bir nevi termal türbin, Leonardo da Vinci'nin bir tasarımına şaşırtıcı derecede benziyor.
Bu inanılmaz. Bu da akla şu soruyu getiriyor. Acaba arada bir bilgi akışı mı vardı yoksa iki dahi farklı coğrafyalarda benzer sorunlara benzer çözümler mi üretti?
Her iki durumda da Takiyüddin'in zamanının ne kadar ilerisinde olduğunu görüyoruz. Bu bize bilimin evrensel doğasını gösteriyor. Rasathane projesi trajik bir şekilde sona erse de bu dünyayı anlama, ölçme ve haritalama arzusu başka bir alanda, haritacılıkta sessiz sedasız inanılmaz sonuçlar veriyordu.
Evet, bu da hikayenin bir başka çelişkili ve büyüleyici yanı. Rasathane dramı yaşanırken, yani gökyüzünü haritalama projesi çökerken, yeryüzünü haritalama konusunda adeta bir devrim gerçekleşiyor.
Aynen öyle.
Dönemin baş astronomu El-Muvakkat'ın bin beş yüz yirmi beşte Kanuni Sultan Süleyman'a sunduğu bir kitapçık var. Bu kitapçıkta Batı Afrika'dan Çin'e kadar tam yüz şehrin koordinatları veriliyor. Ama asıl devrim boylam hesaplamalarında yaptıkları radikal düzeltmede yatıyor.
Boylam hesaplaması her zaman haritacılığın en zor kısmı olmuştur, değil mi? Enlemi ölçmek görece kolay ama boylam için hem hassas saatlere hem de doğru bir başlangıç noktasına ihtiyaç var. Ne yapmışlar tam olarak?
Batlamyus'tan beri kabul gören sıfır meridyenini, yani başlangıç çizgisini radikal bir şekilde batıya, Kanarya Adaları'nın da ötesine kaydırıyorlar. Bu ne demek? Akdeniz'in doğu-batı genişliğini o zamana kadar olduğundan çok daha doğru, neredeyse hatasız hesaplamak demek. Bu sadece akademik bir düzeltme değil. Bir geminin Lizbon'dan İskenderiye'ye ne kadar sürede gideceğini, ne kadar erzak alması gerektiğini çok daha doğru tahmin edebilirsiniz. Yani bu ticaret, lojistik ve askeri planlama için hayati bir bilgi.
Ama sanırım en şaşırtıcı bilgi bu değil. Kaynaktaki Sibirya detayı gerçekten akıl almaz. Sibirya mı? Yani o dönemde Osmanlı'nın gündeminde bile olmayan haritanın en ucunda bilinmez bir yer. Bu bilgi nereden geliyor?
İşte bu, o dönemin bilgi ağlarının ne kadar karmaşık ve geniş olduğunu gösteren müthiş bir kanıt. Eserde daha sonra Tobolsk olarak bilinecek olan bir Kuzey Sibirya kalesinin bilinen en eski koordinatları Armayat Errus adıyla yer alıyor. Ve işin inanılmaz tarafı da isabet oranı. Verilen enlem derecesi bugünkü bilimsel değere sadece on beş dakikalık bir sapmayla, yani inanılmaz bir hassasiyetle tutuyor.
Bir dakika, bunu biraz sindirelim. Bu tek bir koordinat arkasında dev bir istihbarat ve bilgi ağı olduğunu düşündürüyor. Bu bilgi İstanbul'daki bir astronomun masasına nasıl ulaşmış olabilir? Kürk tüccarları mı, diplomatik elçiler mi, gezginler mi?
Muhtemelen hepsi. Bu tek bir satırlık bilgi aslında bize bilginin sınırlarının siyasi sınırlardan çok daha geniş olduğunu ve o dönemde bizim tahmin bile edemeyeceğimiz bilgi akış kanalları olduğunu gösteriyor. İpek yolu sadece mal taşımıyor, aynı zamanda bu tür hassas coğrafi verileri de taşıyor. Bu koordinat, Arap İslam dünyasının matematiksel haritacılığının coğrafi erişiminin ne kadar geniş olduğunu somut sarsıcı bir kanıtı.
Gerçekten inanılmaz. on altıncı yüzyıl İstanbul'u mekanik ve haritacılıkta zirveleri zorlarken astronomide büyük bir trajedinin yaşandığı, zaferle hüznün, dehayla cehaletin iç içe geçtiği bir dönem olmuş.
Bir an için kendimi Takiyüddin'in yerine koymaya çalışıyorum. Hayatınızın eserini, çağın en ileri bilim merkezini inşa ediyorsunuz ve sonra birkaç dedikodu, birkaç kıskanç rakip yüzünden kendi devletinizin donanmasının gelip onu yıktığını izliyorsunuz. Bu nasıl bir hayal kırıklığıdır?
Kelimelerle tarif edilemez bir yıkım olmalı. Rasathanelerin yıkılışı, bilimin güçle, toplumla ve inançla olan o karmaşık ilişkisine dair çok can alıcı soruları gündeme getiriyor. Bu müthiş yolculukta Fuat Sezgin'in İslam'da Bilim ve Teknik eserinin yetmiş dördüncü sayfasından başladığımız bu incelemede, on altıncı yüzyılı anlatan bu heyecan verici bölümü tamamlayarak seksen dördüncü sayfanın sonunda şimdilik bir virgül koyuyoruz.
Ve bu sohbet aklınızda yeni kapılar araladıysa, Takiyüddin'in hikayesi sizi de bizim kadar etkilediyse düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Kanalımızı takip ederek bu bilgi yolculuğunun bir sonraki durağını kaçırmamış olursunuz.
Size de bir sonraki buluşmamıza kadar üzerinde düşüneceğiniz bir soru bırakalım. Bir toplum, kendi en parlak bilimsel kurumunu kendi elleriyle yıktığında ne olur? Sadece bir bina mı yıkılır, yoksa bir neslin özgüveni, gelecek nesillerin merakı ve ilerlemeye olan inancı mı enkaz altında kalır?
Çok güçlü bir soru. Bir sonraki buluşmamızda kaynağımızın ışığında işte bu kritik sorunun ve bilimsel ilerlemenin seyrini değiştiren bu tür olayların ardındaki nedenleri aramaya devam edeceğiz. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.